Kur'an-ı Kerim'e bakıldığında da Allahü Teala faizi bırakın eğer Allah'a inanıyorsanız diyor. Ve ayrıca pek çok ayette de rızkı Allahü Teala kendi üzerine alıyor. Yani Müslümanların bir sistem kurma, şunu etme, bunu etme gibi bir mükellefiyetleri yok. Allah'a iman etsinler, gereğini yapsınlar. Zaten her şey Allah'a ait. Allah-u Teala pek çok ayetinde bunu söylüyor. Müslümanlar için dünya hayatının anlamını veren bir ayet var. Allah-u Teala diyor ki orada Allahu yebsutu rizka limen yeşâ'u ve yaktir ve ferihu bil hayatid dünya ve mel hayatid dünya fil ahireti illa meta. Yani Allah rızkı yayar. Bazen ölçüye göre verir. Ama kafir insanlar dünya hayatıyla tatmin olurlar. Ona razı olurlar. Oysa Allah-u Teala dünya hayatının sadece ufacık bir meta olduğunu, geçici bir şey olduğunu söylüyor. Ve Allah-u Teala bu dünya hayatında da bütün rızkı zaten kendi üzerine alıyor. Hatta bir ayette ve keyyim min dabbetin la tahmilu rizkaha Allahu yarzukuha ve iyyakum ve huves semiul alim. Yani öyle canlılar vardır ki kendileri için, hayatları için gerekli olan rızkı yanlarında taşıyamazlar. Yani hiçbir insan, hiçbir hayvanı işte arkasına, sırt çantasına ekmeğini, soğanını koymuş öyle yolculuk yaparak <laughs> göremezsiniz. Ama o gün içerisinde Allah-u Teala onun rızkını veriyor. İnsana da diyor ki ya ona da veriyorum, sana da veririm. Açlıktan öleceğim diye korkma yani. Ve bütün ölçüleri zaten Allah-u Teala koyduğu için bizim herhangi bir ölçü, yeni bir sistem, şube oluşturmamıza da gerek yok. Lehu mekalidus semavati vel ard yebsudu rizka limen yeşâ'u ve yakdir innehu bikulli şeyin alim. Yani yerlerin, göğün bütün imkanları, anahtarları Allah'ın elindedir. O dilediğine bunu zaten bol bol verir, dilediğine ölçüyle verir. Şüphesiz zaten o her şeyi bilir, görür. Ve hocam bir ayet daha okuyacağım burada. Hani insanlar birbirlerine zor zamanlarında yardım ederler. İyi insanlar vardır, yardım ederler ama bazen bu yardım ederken karşısındakini incitir. Farkında olur ya da olmaz. İncitir ve karşıdaki de bundan biraz sıkılır, alınır, yüzü kızarır. İşte Allah-u Teala eğer kendisine iman ederseniz, ona teslim olursanız bunu da aşacağımızı söylüyor ki Allahu latifun bi ibadihi yarzuku men yeşâ. Latif kelimesini kullanıyor. Yani rızkı öyle verir ki latif bir şekilde, yani nezaketin en üst seviyesinde verir. Siz hiçbir zaman utanmazsınız, yüzünüz kızarmaz. Öyle bir hale sokar ki sizi, içinde bulunduğunuz o müreffeh hayatın nasıl bu kadar kısa bir sürede gerçekleştiğini anlayamazsınız bile. Yani Allah-u Teala hiç kimseyi utandırmadan, sıkmadan her şeyi verir. Dolayısıyla yapılacak tek şey Allah'ın emirlerine uymak ve hiçbir şekilde işte faizle, şunla bununla bir ülkenin imar edileceği yalanına kanmamak.